Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demleninceye kadar yapabileceğiniz puf puf kabaran mayasız pişi tarifim var. Bunun için oda ısısında bulunan bir su bardağı sütü bir karıştırma kabının içerisine aldım. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesini yapıyorum. 2 klasik su bardağı da un ekledim. Ve şöyle bir pakette hamur kabartma tozu kullanacağım. İşte tüm malzemem bu kadar. Hemen bir spatula yardımıyla hızlıca karıştırıyorum. Dilerseniz bunu akşamdan hazırlayıp dolabınıza koyun. Sabah kalktığınızda hamurunuzu açıp pişinizi hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle elimle yoğuruyorum. Elime yapıştığı için yarım su bardağı daha un ilavesini yaptım. Toplamda 2,5 su bardağı klasik su bardağı un kullandım. İçerisinde yumurta yok. Fazla malzeme yok. Böyle yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Tezgahımın üzerine biraz un serptim. Hızlı bir şekilde merdanem yardımıyla açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum. Yumuşak bir hamur oluyor. Herkes kolaylıkla açabilir hamuru. Evet, bakın bu şekilde açtım. 1 santim kalınlığında olacak. Göstereceğim şimdi sizlere yakından. Şöyle bir bıçak ya da böyle bir aparat yardımıyla şeritler keserek kare kare parçalar oluşturacağım. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Daha düzgün olsun diyorsanız etrafını düzeltip sonra tekrar yoğurup yapabilirsiniz. Bakın kalınlığının bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şimdi iyice ısıtmış olduğum yağımın içerisine mutlaka iyice ısınmış olmalı. Yoksa pişileriniz puf puf olmaz, içerisi boş kalmaz. Çok kolay bir şekilde kızarıyor. Bakın hemen balon gibi şişti. Balon pişi adı başında. Çok da güzel oluyor. Hem görüntüsü hem yemesi ve içerisine yağ çekmemesi de olağanüstü. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum bu tarifi. Şöyle hemen karıştıracağım. Bakın hepsi puf puf balon gibi kabardı. Çok da kolay kızarıyor dediğim gibi. Mutlaka başında olmanız gerekiyor.
Evet, bakın şöyle kızardı. Ben tamamladım. Böyle dolu dolu iki tabak doluyor, size öyle söyleyebilirim. Hemen şöyle içini göstermek istiyorum sizlere. Bakın böyle içerisi boş boş pişiler oluyor. Peynir, zeytin, reçel, bal istediğinizi sürerek tüketebilirsiniz. 5 dakika içerisinde hazır olacak bir tarif. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.